Bakın savcı bey, müvekkilim kendi rızasıyla gelip teslim olmuştur. Bu acılı gününde son vazifesini yapmak istemesinden daha doğal ne olabilir?
Avukat bey, olacak şey var, olmayacak şey var.
İşte bu olacakların içinde. Eğer olmayacak bir şey olsa ben bir hukukçu olarak sizi neden rahatsız edeyim? Sadece huzurunuza çıkmadan cenazeye katılacağız.
Polat Alemdar'dan bahsediyoruz avukat bey. Hiç kimse o cenazenin güvenliğini garanti edemez.
Buyurun kimliğim. Hayat sadece yasalardan ibaret değil. Yasaları da oluşturan insanların ortak ruhları, ortak duyguları, düşünceleri, değerleri.
Hazır mısın?
Hayırdır?
Cenazeye gidiyoruz.
Gerçekten mi?
Biz de seninle olacağız.
Bunu hiç unutmayacağım. Sağ olun.
Sen sağ ol.